Beşiktaş inşallah.
Yani şöyle, yani Galatasaray Beşiktaş'ın yirmi yedi puan önündeki bir Galatasaray gibi durmadı. Sanki aralarında birkaç puan farkı olan iki takım mücadelesi gibiydi ki Beşiktaş hak ederek kazandı. Ama Beşiktaş'ı bu maça çıkarken en çok motive eden tek bir şey vardı. O da geçmişte tek namağlup şampiyon olması. Çünkü bugün Galatasaray takımı eğer Beşiktaş'la berabere kalsaydı veya yenseydi belki o namağlup tek şampiyon unvanını kaybedecekti. Durum öyle gözüküyor kalan maçlarda.
Tahir bir o var, bir de bence bu maçı kaybetse Beşiktaş bence teknik adam da sorgulanmaya başlardı.
Yani o da sorgulanırdı.
E tabi elinde bir tek koz Göztepe maçı kalacaktı gibi gözüküyor, hani tutunduğu dal gibi.
Yani sen şimdi burada üç maçı rakibin eksik kalıyor, dokuz kişi on kişi kalıyor. Kendi sahandasın, Galatasaray'ı yenemiyorsun. Yine bence teknik adam da yani bir yüzde otuz, yüzde kırk teknik adam da e, endişe olurdu.
Tabii. Şey var bir de ben mesela meslek hayatımda hiç bugüne kadar hatırlamıyorum maçtan önce tahmin yapmayı falan. Ben dört gün önce tahmin yaptım. Hatta bu konuda çok da paylaştım yakınlarımla ve sosyal medyadan da yaptım Beşiktaş'la ilgili. Çünkü Beşiktaş e, bu maça çok konsantreydi. E, sebep şu, hem yönetim açısından, hem teknik kadro açısından, hem futbolcu açısından onlar için son şanstı. O şansı kullanmak zorundaydı. E, ve ligin e, dengesini değiştirdi. Yani birçok elinde fırsatlar. Yani yenildiği zaman bir şey olmaz. Ama baktığınız zaman Beşiktaş'ın bu yıl özellikle ligin üst sırasında bulunan takımlara karşı çok başarılı olması e, bir özellik.
Tabii. Yani ben Fenerbahçe'yi yendim diyecek, Galatasaray'ı yendim diyecek.
Onu yendim diyecek. Bakın Adana Demirspor'a mağlup olan bir Beşiktaş ama baktığınız zaman hakem açısından sen detaylı söylersin ama şunu söyleyeyim. Eğer bugün Yasin Kol bir hata yaptıysa Beşiktaş aleyhine hata yapmıştır. Onu da söyleyeyim. Yani atılması gereken bana göre yüzde yüz bir Barış Alper vardı. E, Masuaku'nun ayağına bastığı pozisyon.
Sarı kartı varken.
E, sarı kart, Mertens'e çıkmayan sarı kart vardı. Filan. Yani baktığınız zaman Galatasaray'ın çıkıp da bilmiyorum yöneticisi, hocası, futbolcusu ne dedi diye bilmiyorum ama hakem konusunda ağızlarını açacak e, hiçbir durum olmadı. Yani mazeret kullanın.
Yalnız yerli hakem diye mi bunları söylüyoruz?
Şunu söyleyeceğim, hayır.
Bugün yabancı bir hakem gelmiş olsaydı, aynı hataları yapmış olsaydı çok eleştirecek miydik?
Ben Yasin Kol'un bugünkü Yasin Kol'un bugünkü en fahiş hatasının maçın son bölümünde uzatma dakikalarında Okan Buruk'un sağ kenarından beni at beni at diye bağır, bağırması var ya, yani at demesi, yani sağ kenarından yaptığı hakaretlere karşılık Yasin Kol'un duyarsız kalması ve Okan Buruk'u atmaması bana göre en büyük hatasıydı.